Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar Minecraft oynuyoruz ve az önce bizim Nether portalımız vardı. Ben oradan Bastion daha bulamadım ama neyse. Biz burayı video dışında yağmurlu şöyle şeyler yaptık, zırh mı falan bir şeyler de yaptık. Sonra ben neydi? Şimdi az önce bir Blaze şey mekanı buldum arkadaşlar. Sonra falan bir sürü şey Enderman falan bir şeyler kestim. Blaze kestim. Hala biraz kalanlardan var şöyle Ender incisi falan bir şeyler. Baya bir şey var işte. Şimdilik atlıyorum. Whee! Ya Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah, havaya bak. Ender ejderhası. Keşke yatak alaydım. Ödüm koptu. Oh. Lan kalbim güm güm attı, o neydi? Kondu. Ya. Oğlum vuramıyorum. Bak ne attı, şey yaptı. Ya oğlum. Şunu atma diyorum. Oğlum ben şimdi nasıl yapayım? Yay falan da yok bende. Aa, şişem vardı benim. Ben onu attım ya. Öyle vuracağım. Ya vuramıyorum. Aa, lan! Enderman nerede saldırıyor? Güç alıyor ama neyse. Bende şey vardı, şey vardı, şey var, şey var, şey şurada. Bak bunu hiç. Şişe nerede? Şişe, şişe, şişe. Şişeyle bunu alacağım. Ya. Alamıyorum. Aldım. Yeah. Ya. Bak, kafana, kafana geçirelim.
Öl. Ya ne? Ya ben spawn point almayı unuttum. Ya abi. Ya spawn point almayı unuttum.